Bismillahirrahmanirrahim. Beni küçükken bırakıp giden babamın üzerimde hakkı var mı diyen birisi, küçükken büyükken ne zaman bırakıp giderse gitsin biyolojik olarak baban olmayı iptal ettiremedi ki sorusunu ya da düşüncesini hiç unutmamalıdır. O babadır. Onun yaptığı basitlik düzeyine düşmemelidir evlat. Evet, kıyamet günü büyük haklar alacaktır o babadan. Ama kıyamet günü alacağı hakları basit dünya intikamlarıyla geçiştirmek onun aleyhine olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Cin dünyası karma karışık bir dünya. Cinlerle belli işlerin görülmesi mümkündür. İhtimal bazı psikolojik veya psikiyatrik denebilecek hastalıklar için de geçerli olabilir bu. Ama cinlerle tedavi dünyası suistimalin ve karışıklığın, aldatmanın yoğun olduğu bir dünyadır. Cinlerle tedavi ettiğini, iyilik yaptığını söyleyen yüz kişiden belki biri, belki ikisi doğru söylüyordur. Bu yola tevessül ederken çok dikkatli olmak lazım. Tıbbın becerebileceği şeylerde bu yöntemlere başvurmayı doğru bulmayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faiz ve kredinin bulaştığı bir daire eskise de o günah eskimez. Faizle, krediyle daire, dükkan, arsa, araba bir şey alan, o arabasını, evini atıp bitirse bile o günahla Allah'ın huzuruna çıkar. Ta tövbe edip gerekeni yapıncaya kadar. Ancak krediyle alınmış, yani faiz bulaşmış bir daire, babadan veya başka bir akrabadan miras kaldığında çocuklara, çocukların onu kullanmasında bir sakınca yoktur. Gerçi onlar kullandıkça o faize bulaşmış mezarında o vebali hala çekecektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadınlarla istişare edin. Yani soru sorun onlara, bir görüşlerini alın ama dediklerini yapmayın şeklinde bir söz kitaplarda vardır. Yaygın olarak da kullanılmaktadır. Sahih hadis değildir. Ne demek sahih hadis değildir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir söz söylediğine dair doyurucu bir bilgimiz yoktur. Ola ki birisinin sözü Peygamber aleyhisselama izafe edilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nazar boncuğu en basit ifadeyle cahilliktir. Boş bir iştir. Bebeklere nazar boncuğu takmak, şu bu kolyeler takmak, başına bir bela gelmesin diye bunu yapmak Müslümanlıkla bağlaştırılamaz. Çünkü bebeğin de, büyüğün de, erkeğin de, kadının da kaderini yazan, hayatını yaşattıran Allah'tır. Yazıldıysa kadere bir boncuk bunu önleyemez. Önleyeceğini zannetmek Allahu Teala'nın kaderine karşı gelmek olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Köpek hariç tıbben sakıncalı olmayan herhangi bir hayvan evde beslenebilir. Sadece köpeğin ve onun gibi olan domuzun evde beslenmesi hiçbir şekilde mümkün değildir. İsraf da yapılmamalı. İsraf ne demek? Çoluk çocuğunu geçindirmekte, onlara gıda temininde zorlanan birisi evde evcil bir hayvan beslememelidir. Ve hayvana da hakkıyla, yani o hayvanın hak ettiği şekilde bakmak mümkünse evlerde evcil hayvan, suda yüzenleri dahil beslenebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsanlıkta, mümin kullukta, ahiret değerlerinde hiçbir şekilde hiçbir erkek hiçbir kadından üstün değildir. Asla böyle bir şey yoktur. Kul kuldur, insan insandır. Aile yuvası kurulduğunda Allah sorumluluğu erkeğin üstüne yüklemiştir. Erkek sorumlu müdür olarak bir puan öndedir. Aile düzenini yürütürken, sokağa çıktığında, camiye geldiğinde, Diğer hayatı paylaştığında erkek kuldur, kadın kuldur. İkisi de Allah'ın cenneti veya cehennemi için çalışmaktadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mümin bir insan öldükten sonra bütün müminler ona sevap gönderecek işleri yapabilirler. Sadaka olur, kurban olur. İnsanın sevap olarak kazandığı her neyse bu yaşayan bir Müslüman tarafından yapıldığında filanca mümine hediye edilebilir sevabı. Elbette ölen mümin olmuş olması lazım. Akraba olma şartı yoktur. Çünkü müminler birbirlerinin öz kardeşi gibidirler. Hele öldükten sonra müminin en güzel kardeşleri iman kardeşleridir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alimler caiz değildir dediklerinde haram da kastedebilirler, mekruhu da kastedebilirler. Yani caiz değildir ifadesi Müslüman için uygun değildir anlamına geliyor. Mekruhu da içeriyor, haramı da içeriyor. Bu haramdır dediklerinde alternatifsiz konuşuyorlar demektir. Alkol haramdır denir. Filanca işi yapmak ise caiz değildir dendiğinde alkol gibi yüzde yüz haram olmayan bir ifade de içeriyor demektir. Yine Müslüman yapabilir anlamında değil ama haram gibi son sözün söylendiği bir nokta olmayabilir. Caiz değildir ifadesi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Hacerül Esved, Kabe'nin köşelerinden bir köşesindeki çok küçücük bir taştır. Bu taşın cennetten oraya getirildiğine dair sahih hadis-i şerifler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hacerül Esved'e hürmet etmiştir. Ümmeti de bin dört yüz senedir hürmet ede gelmiştir. Dolayısıyla Hacerül Esved bir kültür, bir tarih eseri değildir. Hacerül Esved ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam peygamberinin hatırasıdır, sünnetidir. Cennetten gönderilmiş olduğuna dair de elimizde sahih hadis-i şerifler vardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah. Bir babayı, bir anneyi döven çocuk bu dünyada da ahirette de helak oldu demektir. Annesi veya babası çocuğundan dayak yediyse o helak olmuş çocuğun helakliğini artırmayacak bir iş yapsın, ona beddua etmesin. Islahı için dua etsin. Evet, beddua etse hakkıdır belki ama kendi çocuğunu cehennemin daha derin yerlerine girmeyecek şekilde kurtarsın. Babalık budur, annelik budur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Dul olmak, zekat almak için bir gerekçe değildir. Sadece dul olduğu için birisine zekat verilemez. Fakirse, yani zekat alabilecek durumda ise bir Müslüman dul olsa da olmasa da zekat alabilir. Dolayısıyla dul kız kardeşe fakirse, zekat alacak durumda bir fakirse zekat da verilebilir, fitre de verilebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.